Merhabalar Boğa Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir ayın içine giriş yaptık. Ekim ayı niyetine kahve fallarınızı yorumlayacağım. Falınızı yorumlamadan hemen önce sizler için üç destemden de bir kart seçmek istiyorum. Bakalım kartlarımızın size mesajı ne olacak? Falınızın akabinde onu da sizler için yorumlayacağım inşallah. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Vermiş olduğunuz tüm güzellikleri almak sizlere de nasip olur inşallah. Evet. Hemen şöyle bir tane melek kartınızı seçelim. İkinci olarak ışık enerjisi kartlarımızı kullanacağım. Sizlerden bütün enerjinizi doğru sonuçları alabilmek adına kartlarıma yoğunlaştırmanızı istiyorum. Bakalım göndermiş olduğunuz enerjiyle kartlarımızdan size ne mesaj gelecek? Evet. Hemen onu da buraya bırakıyorum. Son olarak sizler için tarot destemden bir kart seçeceğim. Falınızın akabinde bakacağız. Ekim ayı size neler getirecek? Tabii ki isteyenler kartlara uyumlanabilir, istemeyenler falla da olayını bitirebilir sevgili dostlarım. İki tane geldi. Onun için ikisini de yorumlayacağım. Ayırmak istemiyorum. Gelmişse vardır bir sebebi diyelim. Dilerseniz hemen şöyle falınızı da açalım. Çok fazla vakit kaybettirmek istemiyorum sizlere. En güzel dileklerimle fincanımı Boğa Burcu dostlarımın niyetine kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyelim. Evet, bir iki damla gözyaşı ve bir para gelişiniz var. Patır patır aniden gelecek olan bir paranız. Dilerseniz sizler de şöyle bir göz gezdirin. Ben de sizler için tabii ki de yorumlayacağım. Şöyle de yapsak. Bakın bakalım neler görebiliyorsunuz. Ben de gördüklerimle devam edeceğim sevgili boğa dostlarım. Evet. Şu dibi çok enteresan şekilde o ilgimi çekti. Onu da yorumlayacağım. Dostlarım, ilk olarak gözüme çarpan falınızdaki ferah bir şekilde akan deriniz oluyor. Bu dere hayattaki bütün sıkıntılarınızın gideceğinin habercisidir. Özellikle aşk hayatında yaşanacak olan olumlu gelişmeleri sizlere bildiriyor. Ee, şöyle bir bakalım. Boğa burcu dostlarım.
E, alacağınız ardı ardı, ardı ardına alacağınız haberler olduğunu görüyorum falınızda. Bir takım haberler olacaksınız, duyacaksınız. E, bu haberlerin ardı ardına gelmesi ve olumlu haberler olması duygularınızı da e, rahatlatacak, size iyi gelecek haberler diyebiliriz sevgili Boğa burcu dostlarım. E, sanki e, adım atmak istediğiniz bir hedefiniz var ve bu haberler size geldiği zaman bu hedefinize atacağınız adım daha da kolaylaşacak. Bu haberler sizin gerçekten işinize yarayacak olan haberler gibi görünüyorlar. Bazılarınızın işleri konusunda bir durgunluk olduğunu görüyorum. Böyle sanki işlerinizin önüne engeller takılmış gibi görünüyor. Bu durumu da epeyce kafanıza taktığınız çıkmış fincanınızda. Bakın kafanızın üstü şurada. Karma karışık, yeni işler düşünüyorsunuz. İşinizin üstüne bir şeyler eklemek istiyorsunuz. İki yol ayrılmış kafanızın üstünde. Kafanızın içi işlerinizle alakalı karma karışık. Ama e, bu durgunluğun geçici bir süreç olduğunu sizlere bildirmek istiyorum. Bunun üstesinden gelmek sizin elinizdeki bir şey olarak görünüyor. Sevgili Boğa burcu dostlarım, çok güzel bir dileğinizin olduğunu görüyorum. Ee, öyle bir şeyi o kadar içinizden dilemişsiniz ki gerçek olduğunda sadece siz değil yakın çevreniz de bundan olumlu olarak etkilenecek gibi görünüyor. Vallahi dostlarım üç hafta mı diyeyim, üç ay mı diyeyim ama bu dileğiniz gerçekleşecek olarak görünüyor. Ama çok kısa bir süre olarak göründüğünde sizlere bildirmek istiyorum. İnşallah bütün dileklerinize ulaşırsınız. Çünkü dileğiniz gerçekleştiği zaman bir iki damla sevinç gözyaşı dahi dökeceksiniz. Evet. Dostlarım size bir miras görünüyor. Belki hiç aklınızın hayaline gelmediği bir yerden. Ama bu mirasla ilgili anlaşmazlıklar çıkacak. Size hakkınızı vermemek için bahane uyduracak insanlar olacak çevrenizde. Ama akrabalarınızdan çok vicdanlı bir kişi bu konuda size destek sağlayacak. Geç de olsa hakkınız olanı alacaksınız diyebilirim. Evet. Şöyle bir bakalım. Şurada birisiyle bir karşılıklı konuşmanızın olduğunu görüyorum. İki kişi böyle karşı karşıya konuşuyor olarak çıkmışsınız falınızda.
Ama e, konuştuğunuz kişinin yaşı sizden çok büyük gibi görünüyor. Aranızda epeyce bir yaş farkı var gibi görünüyor. E, bu konuşma ama size iyi gelecek ve sizin bir takım olaylara bakış açınızı da değiştirecek diyebilirim sevgili Boğa burcu dostlarım. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız mutlaka sizden yaşça büyük olan o kişinin söylediklerine çok dikkat edin. Çünkü sizin birçok şeye bakış açınızı sizin için olumlu yönde değiştirecek demek mümkün. Dostlarım şurada e, yeniliklere karşı çıkıp eskiye bağımlı olan birinin fikirlerini değiştireceğinizi görüyorum. Bu durum sizi biraz zorlayacak ama bu haftalarda böyle bir şey yaşayacaksınız. Kişinin kafası çok net, eskiye bağımlı ama e, siz onu yeni bir şeylere ikna etmek için uğraşacaksınız gibi görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyelim. Bazı Boğa burcu dostlarıma devlet kapısından bir iş görünüyor. Kısa bir zaman sonra, hatta yedi vakte kadar, bakın yediniz de orada çıkmış. yedi vakte kadar devlet kapısından bir iş haberi belki size, belki sizi ilgilendiren çevrenizdeki birine bir fırsat doğacak demek mümkün. Dostlarım, yakın çevrenizdekilerin sürekli ısrar ettikleri ama sizin kabul etmediğiniz e, bir teklif var ama e, şu anda siz de istiyor olmanıza rağmen bunu bir türlü kabul etmiyorsunuz. Bunu neden kabul ettiğinizi bilmiyorum ama sizi biraz daha bunu kabul ettirmek için zorlayacaklar gibi görünüyorlar. Karşılıklı konuşmalarınız oldukça fazla çıkmış. Ekim ayında insanlarla iletişime çok açık olacaksınız. Ayrıca sizi öfkelendirecek olaylar karşınıza Ekim ayında çıkabilir. Ve beklediğiniz bir haber daha var diğer haberlerden hariç. O beklediğiniz haberi de alacaksınız olarak görünüyor. Evet. Bakın dostlarım, şurada bir aşçı figürü çıkmış. Aşçı da yoğunlaştığınız işlerinizde olumlu yönde ilerleyeceksiniz olarak görünüyor. Aşçı gerçekten hayırlı ve güzel bir haberdir. Yaptığınız işte olumlu yönde ilerleyeceğinizi sizlere bildiriyor. Bu arada dostlarım, Ekim ayının yirmi üçünde Kariyerinizle ilgili düzenlemeler yapacaksınız. Yeni girişimler sizler için başlayacak. Hatta bazılarınız için yeni bir aşk, e, başlayabilir. İlişkide sorunlarınız sona erecek de diyebiliriz. Yeni insanlar, evli olanlara da ilişkilerini daha olumlu hale getirmek için bir fırsat olacak Ekim ayının yirmi üçü. Dilerseniz şöyle bir tabağınıza da bakalım sizler için neler çıkmış. Evet. Hanenin ortasına bir tane yılanı atmışsınız. Bundan hiç haberiniz yok gibi. Hanenizi karıştırıyor, karıştırıyor ne diyelim. Şöyle e, içiniz aydınlığa doğru gidiyor ama hane üzerinde kapanmayan sorunlar var. Sürekli ısıtılıp ısıtılıp gün yüzüne çıkarılan sorunlar var. Bunlarla için, bunlar için artık bir çaba içerisine gireceğinizi fincanınız söylüyor. Dostlarım, hanede yaşanan bir üzüntü olduğunu görüyorum. Sanki böyle geçmişte yaşanmış ama çok uzak bir geçmiş değil. Haneden birisi hala bu üzüntünün etkisinden kurtulamamış ve bu e, hane içini oldukça germiş olarak görünüyor. Kişi kendini bir türlü toparlayamıyor olarak çıkmış. Ama size iki vade içinde çok güzel bir haber gelecek. Haneye ve bu sıkıntılı durumu da geride bıraktıracak bir haber diyebilirim sevgili Boğa burcu dostlarım. Hayırlara vesile olsun diyelim. Onun dışında çok hareketli zamanlar yaşayacağınızı da bildirebilirim. Hane olarak sizler için bir kapı kapanmış, birileriyle bir akrabanızla ters düşmüşsünüz gibi bir durum olabilir mi diye düşünüyorum. Fincanınızdan bunlar çıktı. Dilerseniz bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarınızın size mesajı neymiş? İlk olarak şöyle açalım. Kupa üçlüsü, değnek altılısı, Mintikalı kartınız ve baş melek İsrafil kartınız sevgili dostlarım. Öncelikle ilk kartımda Ekim ayında bir şey için mücadele edeceğinizi ve bu mücadelede kazanacağınızı sizlere söyleyebilirim. Üç kişi bir şey için mücadele edeceksiniz ve mücadelenin kazanı, kazananı sizler olacaksınız. Kimilerinize e, belki bir eş, bakın beyaz atın üstünde artık hayallerinizin prensiyle Ekim ayında tanışacak olabilirsiniz diyebiliriz. Evli olanlara da duygusal anlamda daha hayırlı bir ayın içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Çevrenizden takdir edileceğiniz durumlarınız söz konusu olabilir. Bir diğer gelen kartım da e, mintikalı kartımdı. Artık sizler için ait olma, yuvaya özleme sona eriyor. Belki evliliğinde sorun yaşayanlar, eşlerinden ayrı olanlar ya da e, ne bileyim böyle kendine ait hissedememe hisleri sizin için geride kalacak. Belki e, partnerlerle barışma, eşlerle barışma bu dönemde sizler için mümkün. Son olarak kartınız baş melek İsrafil'den geliyor ve diyor ki şifa meleği yanında. E, hangi sağlık sorununuz varsa bunlarla alakalı çok güzel destekler göreceksiniz Ekim ayında. Sağlık problemleriniz sizin için geride kalacak. Gayet aydınlık, pozitif kartlardı ve sağlığınızla alakalı melekler de sizi destekliyor olacaklar sevgili Boğa burcu dostlarım. Bugünlük benden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.